Kalksana oğlum. Saat kaç oldu? Kalk hadi.
On olmadan kalkmam ben.
Kaç olmadan?
On olmadan kalkmam.
Kalk kalk oldu hadi.
Olmadı.
Kalk, hepimiz kalktık hadi kahvaltı yapacağız. Dedem gelecek hadi.
Kalkacağım. Ne kalkacağım dur.
Ne mi kalkacaksın? Kalk. <laughs> Rahat uyudun mu?
Rahat rahat.
Fazla mı rahattı?
Rahat diyorum.
He.
Standart.
Ne?
Standart.
He. <laughs> Şimdi Semih'le ben yan yana yattığımız belli olacak. <laughs> Nasıl uyudu kardeşim? Oğlum Emircan'ı inşallah tek parça götürürüz. <laughs>
Vallahi garip garip sesler yapıyor.
Hem garip garip ses yapıyor hem de neydi onun adı? Korkutucu. <laughs> Evet babacığım. Dün, dün, dün hakkında yorumlarını alalım.
Vallahi dün Emircan uyku sesini sen iş yaptı.
Hayır, genel olarak dünü.
Ha, genel olarak dün.
Güzel yorulmuşuz, bayıldık.
Güzel. Valla sıradakilerle akraba olduk.
Evet. Instagram'lardan <laughs> takipleştik. Oğlum siz niye takip etmediniz çocuğu?
Sen de konuşuyordun. Biz de konuşmuyordu ki.
Siz takip edin dedi. Serhat dedi ki sen <laughs> takip et biz senden alırız dedi. Abla tamam dedi şimdi.
Ablayla değil ki bir çocuğun takip istiyor. Ta, çocuğu ne alaka?
Abla öyle dedi. Ben o demek ki kendi kullanmıyor, çocuğu kullanıyor.
He.
Ben sizi oradan bulurum dedi. Bir şey dedi, anlamadım. Çok uykum geldi tekrar. Hadi gidelim kahvaltıya bak oğlum ya.
Kahvaltı yaparız ya. Hmm, acelesi yok. Bak iki gündür acele yapıyorum. Sabahın beşine kalktım dün. Bugün
<laughs> Sana sabah beşinde kalk demedik ki, saat yedide orada olacağız dedik.
Emircan Emircan beşte gittik.
Emircan yüzünden beşte kalk.
Bir, bir saat Üsküdar'da boş boş dolandık. Hiçbir şey de açık değil.
Ne güzel. Ne güzel. <laughs>
Camiye gidiyoruz. Cami de kapalı.
Oo. Cami, cami nasıl kapalı oğlum? Namaz saati lan.
Namaz saati.
Evet.
Saat bilmiyorum.
<laughs> Hadi gidelim aşağı.
Hadi. Sen git ben geleyim.
Hadi lan. Başım ağrıdı lan. Emircan. Rahat uyudu mu kanka?
Uyudum.
Ya. Başım ağrıdı ya. He? Hala uyuyor. Serhat kalk lan.
Hmm.
<laughs> O değil o değil alttaki.
Uyandık. Dedesi bizi evden kovdu. Markete gidin dedi.
<laughs> Sabah akşam Serhat sabah. Kanka ben sen ben sen ekmek yemediğin için dedim ki Serhat ekmek almaya gidek.
Hadi akşam gözükmüyor.
O da dedi hep birlikte çıkın gezin şöyle ne var ne yok bir bakın dedi. İyi öğlene doğru da mangal yakarız. Galiba şey yalan olacak ormanya.
Niye?
Mangalı öğlen yapacağız.
Öğlen dediğin gidip bir ikide mi yapacak mangalı?
Akşamüstü dedi.
Ama bizim zaten bizim oraya gidip gelmem...
Kahvaltıyı al çıkarız.
Lan oğlum kahvaltıyı yapmak ne kadar sürer bilmiyorum ki.
Ormanya nerede tam?
Çok uzak.
Ben gitmiş olma ihtimalim var ha oraya.
Ben gittim.
Emin değilim ama.
Bor. Araba kaç dakika?
Yarım saat sonra burada olun dedi.
Tabii çok güzel bir yer ya.
Menemen pişecek çünkü yarım saate. Ondan dolayı fazla dolaşmayın. Gideriz şimdi şeyden ekmeğini alırız bunun Serhat'ın. Ondan sonra dönüşte de bir kilo patates, bir kilo soğan alırız. Sizin içmek iste-
Ayrı ekmek yiyor ya.
Sizin içmek istediğiniz bir içecek varsa ondan alın. He?
Dağdan inip çıkarsak or ormanyada olmuş oluyoruz.
Dağdan inip çıkarsak.
Aynı sıra.
Baba imkanı yok.
Dağdan
Yürüyerek mi?
Aynen yürüyerek.
Yürüyerek kaç dakika?
Bir saat kırk dakika. Bir buçuk saat dese.
Oha.
Bir buçuk saat aynen.
Baba yok, yürümem bir buçuk saat.
Yürünmez de.
Orası çünkü otobanda.
Araba, arabayla on beş dakika. on dört dakika da ben onu on dakikaya indiririm arabayla.
Tamam. Baba araba bulun gidelim.
Araba işte.
A T V kiralamayacak mıyız ya?
He?
A T V kiralayalım, A T V ile gidelim.
Baba A T V kiralama mevzusu dağda kullanman için safari gibi bir şey yapıyorlar sana.
Burada süremez miyiz?
Sikim. Oğlum sabahleyin çok güzel oluyor burada ama kara bulutlar mı geliyor ben mi öyle?
Gelme gelme gel.
Buraya giden otobüs göstermiyor yani. Hiçbir burada yani yok.
Otostopla gideceğiz herhalde.
Baba yok ya.
Vardır bir gidiş yöntemi illaki.
Ya otobüse falan gidiliyordur büyük ihtimalle de.
Ya belli bir yere kadar götürse otobüs.
Ananı köpek. Baba artık köpeklerden korkuyorum ya. O <laughs> sabah dün sabah yaşadığımız mevzudan sonra
Kuzuların oradaki.
dün sabah koyun sü- bak işte dün sabah koyun sürüsünün içinden geçerken koyun köpeği biz çoban köpeği bizi
Koyun köpeği köpek koyunu.
bizi kapıyordu. Onunla Emircan'ı kapıyordu bize.
Bizi değil Emircan'ı.
Emircan'a etli metli canı çekmiştir.
<laughs> Şimdi gidelim bir ekmek alak şuna, patates soğan alak, dönek geri. Yapak kahvaltımızı. O sonra kahvaltıyı yaptıktan sonra da gideceğiz mangal malzemesi almaya. Kim arıyor seni?
Anne.
Ha.
Alo.
Tamam arkadaşlar. Lan araba geliyor. Hadi arkadaşlar.
Uyandım uyandım.
Evet. Ne yapacağız bugün?
Ormanya'ya gidiyoruz. Saat on bir kırk.
Bakalım saat kaçta? <laughs>
Bakalım akşam dokuzda dönecek miyiz?
dokuz olmasın ya. Mangal yapacağız bugün.
Aynen. İnşallah sıra yoktur ya.
Kanka orada sıra yok. Kapı açık. Pat diye giriyorsun. Geziyorsun. Sadece hayvanları görmek için.
Babanın çiftliği gibi.
Aynen.
<laughs>
Sadece hayvanları görmek için falan birazcık kalabalık var. Çünkü çoluk çocuk bir, hay bir hayvanı gördüğünde çok bakıyor bir hayvana.
O da normal. Amına koyayım, kendini, kendini de unutsaydı ya. Niye?
Lan git git, ne olacak?
Biri gelsin ya.
Biz buradayız Emircan. Biz buradayız. Serhat gel buraya.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Oğlum dur, kameraya çok yaklaştım şimdi. Kulaklığını çekiyor. Ne oldu lan?
Kamera çok yaklaştı. Ne çekiyor?
Semih'in kombin.
He. Benim kombin. Yo biz doğalgazda. Hı?
Ya üf. Ya tatile geliyoruz. Adam akıllı giymesi gerekirken eşofman giyiniyor ya.
Ne yapacağım?
Güzel giyinmen lazım.
Eşofman güzeldir.
Oğlum kulaklığı da almış yine ya.
Müziksiz olmuyor.
Oğlum ya tam ya, ya Allah'tan çekmedim. Keseceğim çünkü.
Sans.
YouTube kuralları diye bir şey var ha.
Ya sizinle uğraşacağım bütün gün şey ya, editte ya.
Sansür. Kritik. Amin.
Sürekli küfür, sürekli küfür.
<laughs> Ben küfür eder miyim hiç?
Evet. Önceden burası böyle hep mil- Lan çöpe atacağım, çöp elimde, çöple mi bekleyeyim ya?
Ben çocuğu bekle. Evet.
Allah Allah. Ben gölgemi çekeceğim şimdi arkadaşlar. Ben buna bir kere attım, içinden kedi fırladı amına koyayım.
Ne oldu?
Bir kere attım içine çöp.
Sen de küfür ettin.
Kanka unutuyorum ben.
<laughs> Tamam.
Siz sizinleyken kalmıyor. Hı. Nasıl gözüküyor?
Fişek.
Bok gibi.
sıfır altı ile çekmek çok güzel bir şey ya. Allah bunu telefonlara sıfır altı özelliğini getirenden Allah bin kere razı olsun.
Bana daha çok dua et.
Niye?
Ben getirdim.
Hadi lan kerata. Kral telefonu unutmayı nasıl başardın?
Şarjdaydı.
He.
Dedemle karşılaştık. <laughs> Kapıyı açtığımda.
<laughs>
Dede anında telefonumu unuttu.
He.
Nasıl çözdü?
Kral adam ya. Ben şu sakızı.
Dedesiyle karşılaşman gayet normal bir şey değil mi?
Normal yani.
Aynı evdeyiz çünkü. <laughs>
Kapıyı açar açmaz.
Kapıdadır o ya. O bahçeye çıkacak çünkü sıkılıyor o evde. Evde durmayı pek seven bir insan değildir kendisi.
Kimse sevmiyor ki.
Ben severim biraz.
Yani PlayStation olmasa, bilgisayar olmasa ben de sevmem.
Ya ya yani yani. Dedeme PlayStation oynamayı öğretmemiz yok mu? Dedemle FIFA attık.
Şimdi Emircan'ın yoğun ve fazla talebinden dolayı Ormanya'ya gideceğiz arkadaşlar. Evet, tahmin edin ne oldu arkadaşlar?
Ormanya diye bir yer varmış, oraya gelelim dedik.
Yine yürüyoruz ama. <laughs> Se-
Yo yolun çoğunu taksiyle geldik, yalan söylüyor.
Benim can kararsız herhalde yürümekte. Oğlum yürü.
Emircan biraz yürür müsün?
Direkt ver. Heh.
Arkadaşlar yine yürüyoruz. Semih? Bizim kaderimizde var.
Allah.
Bizim kaderimizde var.
Allah. Şey gibi.
Bütçen olsa şey, evden çıkarken ben bilip yürütürdü.
Neydi?
Onu ben de yaparım.
Yürüyen bedeviler gibi olduk anasını satayım.
Vallahi billahi.
Beyaz, beyaz da giydim bedeviyim.
Sürekli yürümek. Baba sen şanslısın. Senin bir ayakkabı siyah.
Aynen.
Oradan güneşe yemiyorsun. Benim de pantolon, benim de gömlekte var az bir şey siyahlık ama yapacak bir şey yok. Oğlum gözlüğü takside düşürdüm zannettim. Göt cebime koymuştum. Üstüne oturdum.
Benim ce cepler geniş ya.
Hapşurucu.
Böyle gittim anasını satayım.
Serhat. Rehberlik yap. Lan düşeceksin düşeceksin.
Ben de düşeceğim.
Cepler yarı yolda kalıyordu.
Şimdi burada gidince Ormanya'ya varıyormuşuz.
Evet.
Ormanya'da bütün şeyler varmış.
Hayvanlar var. Serhat'ın.
Orçun'u da göreceğiz orada.
<laughs> Ben bunları laf çekecektim, bu da.
Bak uygulama yükleyince şey oluyor. Diyor yapım doküman geç.
Orçun'a selam söylemeyi unutmayın oraya gittiğimizde.
Evet. Ben size göstereceğim Orçun'u. Orada ben biliyorum nerede olduğunu Orçun'un.
Ben de biliyorum.
Sen daha önce geldin mi?
Ne olur mu?
Ormanya'ya geldin mi harbi daha önce?
Yok la.
Ben geldim.
Bir yere geldim ama burası değildi orası. Yine Kocaeli değil.
Ben imam değilim, bilemiyorum. O da aday olmuş ya.
Evet, kazanmış mı lan acaba?
Ne bileyim.
Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Gidek içeride ufak tefek görüntülerle şey ederiz artık.
Opsiyonel.
Yürümekten artık iflahım ağladı ya. Arkadaşlar Ormanya'ya girdik.
Orman.
Or <laughs> Düşüncelerin ne?
<laughs>
O
Çok güzel orman.
daha dur daha.
Daha yeni başladık.
Oo kuşa bak.
Bunun gerçeği olsaydı.
Çok gerçek kanka.
Gerçeği olsaydı daha sıkıntıydı.
Gerçek değil mi ya?
<laughs>
Babacım nereye gidiyoruz önce Serhat?
Ha?
Önce nereye gidiyoruz?
Çok güzel. Sağdan başlayalım diyorum.
Sağ selamettir mi?
Sol daha kısa ama solda bir şey yok. Mescit. Yaban yaşam alanı.
Solda bir şey yok.
Baba şey nerede? Hayvanat bahçesi burada.
Sağdan.
Sağda mı?
Her şey sağda.
Her şey sağdan.
Yaban yaşam alanı diyor. Solda oğlum.
Hayır, ben onu demiyorum.
Evet.
Evet. Emir. Evet. Konuş kardeşim. Gelmek istedin şu an. Senin isteğini gerçekleştirmekteyiz.
Emircan'ın en büyük hayali gerçek oldu.
Sen gitmiş miydin daha önce?
Gerçek oğlum.
Yok.
Ne? Yok.
Ben de gelmemiştim.
Evet.
Ben de gelmedim.
Sorduk mu?
Oğlum bak saldırmamını...
Ben burada yürü lan.
<laughs> Semih peki böyle bir alana neden bembeyaz bir...
Ya ben ne bileyim böyle.
<laughs>
Semih kombine mekanın uyumu.
Harbi ama.
Ayakkabılarını çek Semih.
Şaka mı?
Uzaktan siyah.
Biraz da tip şeye benziyor Müslüm. <laughs>
Müslüm ya. <laughs> Sarı Müslüm.
Ne ya?
Müslüm, Mürsüm diyordum ama.
Baba millet gezmeye... A ne diyor?
Duydun mu ne diyor? Millet manitasıyla geliyor diyor. Benim geldiğim kişilere bak diyor.
Oğlum sen de manitanla geldin Serhat. Oğlum ben var ya çok...
O dikilmiş zaten.
O tak ne düştü? Senin telefon mu düştü? Ne düştü?
Hayır. Bu kapıdan bir an çıktı, ben altıma sıçtım. Sonra gülme krizine giriyor.
Çok korktum oğlum ya gece gece. Aklımı aldılar var ya.
Bir gülüşümüz var zaten.
Ve Emircan uyanmadı. Biz kahkaha atıyoruz.
Ben bir bağırarak kahkaha atıyorum öyle.
Dedem olsa... Arkadaşlar pardon küfür et. Kes. Kat at buraya.
Sansür.
Kitap var.
Evet buradaki burası kitap. Oo burada koruma yok. Atlıyorum ben.
Tutmasam.
Dokudum malı ne yapıyorsun?
<laughs> Tutmasam düşüyordu.
İnsanlar.
Aa.
Aa.
Hepimizin aynı anda.
Serhat koş atla bir tanesi. Atlama sakın. İnsanlar huzurlu şekilde kitap okuyor burada. Çık bakayım şuraya. Serhat geç bakayım, videonu çekiyorum. Ya sen ne salak adamsın ya. Bizi her yerde rezil etmeyi nasıl başarabilir bir insan?
Burası ben ve ormanın, ormanın kralı ben.
Ormanlar Kralı King Kong.
<laughs>
Semih burada güzel fotoğraf çıkar.
Haydi.
Ünlü düşünür filozof Serhat.
Ünlü iş adamı Hakan Ünal.
Hakan
Jet Sosyete Ajdahan'ı.
Ben niye az canım oluyorum?
İş insanı.
Ali Bey.
<laughs> Hepsi.
Hepsi burada. Merit Royal'de. Evet.
Bakayım.
Oo güzel oldu lan bu.
Emircan'ın evet yeni profil fotoğrafı babacım.
Evet, evet.
Hayırlı olsun. Emircan'ın yeni profil fotoğrafı yapıyoruz.
Bir Kars'ın sonunda.
Semih'in de yeni profil fotoğrafı çıktı.
Evet. Sen de değiştir artık. Arabada elin havada.
Evet.
Ücret ne kadar abi?
Ne anlam ediyor?
Seviyorum ben.
Ücret ne kadar?
Beni çepin. Lan burnumu.
Oha ne yapıyor?
<laughs> Vallahi.
Seni de yakından çekeceğiz biraz. Anladım.
Şey. Ver.
Ver çekek seni de.
Sen video mu çekeceksin? He, beni çekeceksin.
Ha, dur bir, ver bir.
Geç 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 geç.
Kameraman işte.
Çok teşekkürler kameramanımın olduğun için.
Ver ben üstüme alayım.
Bura hakkında yorumum bayramda ve ücretsiz olduğu zamanlar gelinmez.
Evet.
Hafta içi geleceksiniz.
Ücretli olduğu zamanlar gelin arkadaşlar, daha sakin olur.
Ücretsiz olduğu zamanlar gelinmiyor.
Burası hep kalabalık. Ben hep bedava geldim lan. Bu ikinci kez gelişim yine bedava. Birazcık dikeltsene.
Ah çektim.
Tamam hadi gidelim. Bir yerde çok fazla vakit kaybediyoruz arkadaşlar. Cam terasa gideceğiz. Dur önden ben gidiyorum. Ne yapıyorsun lan?
İşte
Tamam abi rezil etmek yok ya.
tanımıyorum ben bunları, gidiyorum.
Ben tanımıyorum bu adamları ya. Şimdi bu neydi? Orman kütüphanesindeydik arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz.
Bye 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 bye.
Versene benim şeyleri.
Ha, kameraman olmak güzel.
Emircan bir kanalı da sana açalım ha.
Evet. Kameraman olmak güzelmiş.
Emir, Emircan'ın gezileri.
Emircan'ın gezi vlogu.
Aynen.
Aa, şundan kiralayamıyor muyuz lan?
Neyden? Yok kanka on bin lira abla fotoğraf çekiyor, önden geçme.
Adem. Tamam çık o zaman, seni çekmeyeceğim. Ablanı çekeceğim sadece.
Şimdi ne tarafa gidiyoruz? Kuş, kuş ormanına mı gidiyorduk?
Düz.
Bir tane bundan alak lan.
Oğlum manyak mısın?
Serhat çalıştır.
Biz sürmüyoruz, biz sürmüyoruz. Kim sürüyor? Gel oraya gitmeyeceğim bu.
Ya girek.
Emircan. Oraya gidelim diyorsun, oraya gidiyorsun kanka, ben anlamadım ki seni.
Koşacağım anne.
Gidip deneyelim.
Yok bakayım ne yazıyor.
Ne?
Filler dünyadaki en büyük kulaklara sahipti.
Ha bu fil kulağıymış arkadaşlar, bakın burada yazıyor. Fil gibi duymak için. Geç bakayım.
Hadi gidiyorlar gel.
Cuma'ya gittin mi?
Böyle konuş bakayım.
Cuma'ya gittin mi?
Aa çok iyi. Bir dakika konuş. Cuma'ya gittin mi?
Zürafa nasıl duyuyor sesini?
Bu zürafa değil, fil kulağıymış. Bak orada yazıyor.
Konuş bakayım.
Şöyle
Aman koyayım.
<laughs>
küçük ince sesleri bile duyuyorum böyle.
Al bakayım. Bunu kafama vurdum lan. Çok garip lan. Kanka kafanı vurabiliyorsun eğilerek git.
Filin kulağıymış arkadaşlar. Fil oldu adam.
Çok garip lan.
Bekle duyacağım.
Sen kameramanla, ha, sen de mi deneyeceksin bir daha?
De denedim aslında.
Yavaş. Tamam gel.
Da çocuklar geldi kanka, boş ver.
Nasıl?
Güzel, güzel lan, çok garip hissettiriyor lan.
İnce sesleri duyuyorsun uzaktan, çocuk seslerini.
Evet evet. Aynen öyle. Keşke biraz sessiz olsalardı daha güzel sesler duyuyor. Oğlum burası kalabalıklaştı ya.
Ben şimdi dedim girmeyelim diye. Orman megafonları doğanı seslendirme.
Vasıf alamadık. Bunlar çok vasıfsızdı.
Şey, girdiğim delikten geri çıkıyorum.
Ya oğlum.
Bu ne lan?
Serhat seni yapmışlar lan.
Daha çok Emircan gibi.
Benim heykelimi yapmışlar.
Bana bakıyor.
Maymun, aa Orçun Kral.
Oh.
Tut bunu, bunu çekeyim be.
Diyor ki ormanda internet yok ama söz veriyorum daha iyi bağlantı kurulur.
Biriniz çektiyse atsın yeter ben sadece.
Emircan çekiyor da. Çok kalabalık baba burada bak kanka, her yerde fotoğraf çekilmek için çok zaman harcıyoruz ya.
Trabzonlu çocuğu atalım.
Ne?
<laughs>
Adı Mert'miş, öğrendim.
İkisini tutup fırlatayım.
Adı Mert'miş çocuğun.
Artık öldü.
Hadi hadi. Kalabalık başka yere dağılmadan gidelim kanka, boş ver. Orman. Her kamera dönünde aynı şeyi söylüyorsun kanka. Biliyoruz orman olduğunu. Farklı şeyler söyle lütfen.
Güzel orman.
Güzel orman. Yeşil orman.
Yeşil orman.
Hayır hayır hayır.
Şey, ekiple saklambaç mı?
Oy sarar ha. Biraz daha GoPro ve kameraya ihtiyacımız.
Aynen.
Telefonla olacak iş değil ya.
Şey, hayır hayır buraya şey koyacaksın. Alper'den kaç seviyesi var ya.
He, drone.
Aynen.
Drone lazım.
Koyacaksın beş tane özel komandoyu.
Of.
Sen mola ver videoya. Devam.
Acayip sarar.
Aynen.
Hayvanları bulursak devam edersin.
Hayvanat bahçesinin olduğu yere
Şunu gerçek kız
Tam Orçun'u bulacağız.
gidiyoruz başka.
sandım ama çocuğun üstünde bebekmiş.
Allah kahretmesin, ben de öyle zannettim.
Böyle sallıyor.
Böyle.
Çak çaki gibiydi o ben.
Kadın bebek Chucky.
Ne diyor? Ziyaretçi girişine kapalı alan. Hadi girelim.
Ben ziyaretçi değilim, ben yerli halkım.
Ben ev, ben ev sahibiyim. Artık Ormanya'nın kralı biz.
Ben de ev sahibi. Ben de ev sahibi.
O orası kala Aa lan, kalabalık olmasının nedeni zaten burada olmasıymış. Serhat sakın besleme.
Ve neyle besledin?
Eşek etiyle beslemiyor Serhat. Serhat iyi anlaştın ne eşekle?
Eşek mi bu?
Ne?
Ceylan.
Ne Ceylan'a benziyor? Onun avradını yapma öyle hani hareketler, çok korktum.
Bunların hepsi ceylan.
Olur.
Biriniz çekse yeter, hepinizi çekmesine gerek yok. Kaçırdı hayvanı.
Altına sıçtı. <laughs> Altına sıçtı hayvan. Poz verirken.
Öleceğini anlayınca hayvanlar.
Ha, başlattım.
Buraya geldik. Burada şöyle bir...
Ha, oraya çekmenin bir anlamı yok ki.
Hayır, içeride ne olduğunu gösteriyorum.
Deve falan da varmış oğlum.
Ha.
Deve...
Her şey var.
Çüş deve.
Deve eti de çok lezzetliymiş.
Atlı binicilik. Evet. Çok lezzetli bu arada deve eti.
Yemedim ama...
Ben yedim.
Ciddi misin?
Vallahi kavurmasını yedim ben.
Çok merak ediyorum.
Bak lemur var mı?
Aa, lemur.
Evet.
Mendebur lemur.
Evet.
<laughs> Bekle, ben bunu çekmem lazım.
Bak şurada.
Şurada bir tanesi var. Bakayım başka nerede var. Şurada içeri girmişler.
Lemur var. Onun evi var.
Gözüküyor mu bilmiyorum.
Orada canlı yer var. Oradan gözükür. Onu iyice uzaklaştır. İyice iyice.
İşte burası böyle şeyle.
Hadi devam edelim. Tamam abi, her yerde çok fazla sıfır altıya geri alalım.
sıfır altıda mıydı?
Aha. Geniş çekmesi daha güzel. Bak ooo. Kollarının açıklığını bir Serhat test edelim mi?
Benimki full tut.
Serhat'ın kollarının açıklığını test edeceğiz şimdi arkadaşlar.
Benimki yetmiş. Ne çıkıyor lan?
Serhat. Ortadasın. Her ikisinin ortasında.
Karamamba.
Kara Akbaba ile Kel Kartal'ın ortasındasın.
Ben iki elliyim. Ha bak şurada.
Senin neydi o? Aynen. Ben açmayacağım. Ben kısayım.
Neden? Bir dakika sen. Dur, engelli kuşlar barınağı.
Ha bunlar sakatla bu.
Rehabilitasyon. O ne lan kocaman?
Kanka kafesi çek, kendini değil.
Şşt, hayvan gibi lan.
Oha. Kanka kafesin içini çekmen lazım.
İşte Orçun'a geldik. Orçun!
Arkadaşlar Orçun.
Orçun buradaymış arkadaşlar.
Buraya editle Orçun yazacağım. Orçun bize saldıracak. Serhat çek.
Bunlara yemek veriyorlar değil mi?
Yok vermiyorlar. Aç aç yaşıyor
Aa işiyor. Bak bak işiyor işiyor.
Hayda.
İşedi.
Serhat senin nerede?
Hop. Telefonu kapma ha, vallahi bozuşuruz. Benim tele <laughs> senin tele Telefonu kapsa var ya bir gülerim.
Atla poz vereceğim, biraz geri çek.
Geç. Bu at, bu da Ebu.
Aynen.
<laughs>
Şey, Beyaz Saray. Senin ismin ne? Neydi lan o şey dedi?
Ara
İsmi ne bu güzelliğin? Selahattin. Selahattin atın adı. Evet. Senin isim? Beyaz Saray.
Onu Arap Abi.
İşte Arap atıymış. Çok güçlü oluyor bunlar.
Arapların en güzeli bu olabilir bu arada. Valebi.
doksan iki santime kadar büyüyor diyor.
Ha bu kadarmış.
Şurada kanguru var. Çok küçük ama bu. Beklentimin altı.
Daha büyüğü de var. Beni çek beni ya.
Al seni de çekiyorum. Bir selfie.
Al.
Devam.
Niye eğildin şerefsiz?
<laughs> Denk gelelim diye. Çok sıcak.
Su içeceğim sana.
Bu içiliyor herhalde.
Aynen.
İçilmiyormuş.
İçemiyorum.
<laughs> Ya susadım ben.
Çocuk çocuk bence bizi baştan sağmak için yaptı. Bizim evdeki su içiliyorsa bu da iç.
Bak. Ulan burada da at var. Göreceğiz. Kimin daha büyük göreceğiz. Bu kadar mı ya? Sanki daha fazla şey vardı.
Bir şey diyeyim mi? Kaç dakika olmuş bir bak baksana.
on altı.
Ben bir bitir tekrar başlatalım.
Bekleyin, devam edeceğiz.